Abi ben hemen bir uzmanla görüşeceğim bizim üniversiteden. Ceren'le ilgili ikinizin de bir uzman görüşüne ihtiyacı var. Bu böyle olmaz.
Olmaz tabii. Ya bir insan yetiştiriyoruz burada. Yarın öbür gün nasıl biri olacağı şu anda yaşadıklarına bağlı. Kızımın hayatı gözümün önünde paramparça oluyor. Allah beni kahretsin. Şu anda Melek hamile olmasaydı var ya bütün yaşadıklarımı bir kalemde silerdim, umurumda bile olmazdı.
Abi mutsuz bir evliliğin etkisi daha kötü olurdu Ceren'in üzerinde.
E sen de mutsuzsun. Çok belli. Yiyor mu Hülya'dan ayrılmak?
Benim durumum farklı abi. Ben karıma aşığım. Ama böyle kar sessizce kaplar ya her yeri. Benim de kalbim yavaş yavaş öyle kaplanıyor işte. Kar işini bitirip her yer bembeyaz olduğunda...
O zaman Hülya'dan ayrılacaksın. Öyle mi? Bir de karın erimesi var kardeşim. Biliyorsun.
Bilmiyorum abi. İkimizin de her şeyi enine boyuna oturup düşünmesi lazım. Aramızdaki öfke gittikçe tırmanıyor. Daha fazla uzamadan, pespayeleşmeden buna bir dur demek lazım.
Vallahi sizi bilemem. Ama ben kızıma mutlu bir çocukluk borçluyum. İçindeki acıyı nereye akıtacağını şaşırdı. Yemişim kendi mutluluğumu.
Kuru gürültüye pabuç bırakacak değilim. Savdım başımdan. Meğer aldırmamış. Doğurmuş. Sonra da karşısına daha yağlı bir kapı çıkınca çocuğu ablasının kucağına atıp seninle evlenmiş. Benim de yeni haberim oldu. Orada burada sürüneceğine kendim büyüteyim diye aldım kızı Meleğin elinden.
Biz bunları konuşabilirdik. O zamanlar konuşsaydık, bıçak bu kadar derine girmemişken konuşsaydık. Senin hayatın hiç kolay geçmedi değil mi? İşe başlar başlamaz başına neler gelmiş. O kadar sinirlendim ki babasının yaptıkları yüzünden Cem'i dövmek istedim. Sonra ne yaptın? Başka bir işe mi girdin?
Ha. Okula ara verdim biraz. Köye döndüm. Ablamla çalışmaya bir lokantaya gittik. Bir arada öyle geçindim işte ya. İdare ettim bir şekilde.
İtiraf etmeliyim ki Cem'le aranızda önceden bir şeyler geçtiğini düşündüm. Ne bileyim o gece sana bakışları falan.
Ah Hülya, ah! Şimdi hasar çok büyük olacak. Adamla buluşmuşsun bir de. Senin yüzünden başıma daha ne işler açılacak bakalım. O Mahmut canımızı okuyacak. Herif hapishaneden bile bana ulaşmanın bir yolunu bulduğuna göre.
Aç yavrum aç. Şu havada aç.
Abi gidiyoruz biz.
Nereye?
Ya biraz dolaşacağız. Biliyorsun morali bozuk gençleri gezdirmek lazım. İstersen sen de bize katıl genç.
İkimizi birden idare edebilecek misin?
Üstüne de iki pantolon dikerim.
Gel abicim gel. Zaten en çok sen bozuyorsun benim moralimi.
Hah.
Bu gece beni sen eğlendireceksin.
Hadi.
Tamam, bekleyin.
<laughs> Ya Kerim, e, istersen oldu olacak o Hüseyin denen çeyrek Kazanova'yı da çağır da hepinizi bir avazda aradan çıkarıvereyim.
Tamam.
Hangi arabayı emredersiniz Bayram Bey?
Gel bakayım şu şemsiyenin altına. Gel gel. Bana bak. Buralarda böyle gençlerin hoşuna gidecek, bayılacakları güzel bir mekan var mı sen bilirsin.
Baba sen onun gittiği mekanlara giremezsin ki.
Allah Allah. Beni kışkırtmayın, şaşırdınız mı siz ya? Ben var ya ben uzak doğuda gözüyle mözüyle beraber maymun kafası yemiş adamım ya. Vallahi billahi bak. Ya ben iş adamıyım ya, dünya insanıyım. Benim konuşamayacağım millet, giremeyeceğim mekan yok ya. Siz ne diyorsunuz?
Yani var öyle bir yer ama oraya bensiz giremezsiniz.
Allah Allah. Sebep?
E çünkü çok özel bir konser yani. Öyle herkese açık değil.
Diyorsun.